Ben hepinize bugünün önemi olarak kandiliniz mübarek olsun diyerek sözlerime başlamak istiyorum. Ee, dün akşam e, Kanal Haber'deki e, Saadet Partisi'ne katılımlardan dolayı e, gördüğüm bir yanlışlığı e, halkımıza ve partililerimize ilan etmek için buradayım. Akşamki internete baktığımda gördüğüm olay, e, yönetim kurulu üyelerinden Ahmet Bedir, Celal Günay bundan birkaç gün önce bize istifaları geldi. İstifalarında yönetim kurulundan e, istifa ettikleri yazıları aldık. Tabii ki her vatandaşın demokrat bir düşüncesi vardır. Bu düşünceler içerisinde istifa etme ve bir başka yere gitme hakkı vardır. Ama giderken e, bir yerleri karalayarak bir yerlerden aldıkları e, bilgileri veyahut da düşüncelerini başka bir partiye yanlış aksatmalarını istemiyorum. Onun için de üzgünüm. Bu konuda da ben partimi ve parti yetkililerini ve karşıya giden, karşıdaki partinin de onlar hakkında, bizim hakkımızda düşüncelerini izah etmek için karşınızdayım. Birincisi, yirmi sekiz kişilik yönetim kurulunun içerisinde benim başkan yardımcılığım, ikinci başkan yardımcılığım içerisinde görevlerim yoktur. Bunu da özellikle kameranızı yaklaştırırsanız ben buradaki görev ve dağılımını artı bunu emniyete artı partim genel merkezine artı e, seçim kuruluna ve bu da tasdiklisi bir nüshası bizde kalan şeklidir. Bizde normal üyedir her ikisi de. Yani kendilerini pazarlarken, kendilerine yer ararken yanlış aramasınlar. Bu vatandaşlara ve e, onları kabul eden arkadaşlara benim tenkidim de budur. İkincisi, iki bin dokuz seçimlerinde belediye meclis üyeliğine müracaat etti. O da elimde. O da burada. Kaçıncı sırada olduğuna bakılsın. Bu arkadaşın kaçıncı sırada olduğu görülmektedir burada. on üçüncü sırada belediye meclis üyeliğine aday olmuştur. Şimdi ben bunların hepsini de alıp kapatıyorum. İstediği yere gidebilir, istediği şekilde bir partiye katılım yapabilir ama bilgilendirmeyi doğru yapmak kaydıyla. Şimdi bana geldi bu arkadaşlar. Gidiş sebeplerini de ben söyleyeyim. Benden bir talepte bulundular. Bizim hakkımızda ne düşünüyorsun? Ben dedim onların kendisine de şunu söyledim. Ben şu anda hiçbir şey deme şansım yok. Sizler adaya aday olursunuz. Parti meclisimiz, idaremiz otururuz, bir karar veririz. Ondan sonra belli olur. Tabii ki acele ettiklerinden dolayı Tercihleri diğer bir parti olmuştur. Güle güle. Konuşmaları ve söylemleri beni rahatsız etti ve partilerimi de rahatsız etti. Bunu mecbur kaldım açıklamaya. Ben bu açık bu durumdan dolayı bilgilendirdik. Bilgilendirdiğime inanıyorum. Ben hepinize bu konuda size de teşekkür ediyorum.
Sayın Başkan, ikinci başkan olduğunu söyledi bize oradayken.
Evet.
E, Demokrat Parti'nin var mı öyle bir şey?
İşte ben burada gösteriyorum. İsterseniz tam ekrana alabilirsiniz. Görevli başkan, başkan yardımcılığının e, görevli insanların isimleri yazılıdır, üyelerin yazılıdır. Partimiz içerisinde üyedir.
Sağlam oturuyor.
Yani yönetimde üyedir.
Abi değiştirelim bir şey mi?
Başkan yardımcıları ve ikinci başkan değildir. Zaten ben onu duyduğum için bu izahatı yapıyorum yani. Başka sormak istediğim soru var mı?
Seçim çalışmanız ne gidiyor? Nasıl gidiyor başkanım?
Valla biliyorsunuz işte biz bütün diğer partilerin dışında biz hızlı bir şekilde erkende başladık. Adayımızın gerçekten e, tanıtımı ile ilgili çalışmalarımızı bitirdik. O, daha sonra da toplantılarımıza başladık. Biliyorsunuz ilk önce muhtarlarla başladık, kadın kollarıyla başladık, gençlik kollarıyla başladık derken <clears throat> genel başkanımız geldi. Tanıtım programı yaptık. Şimdi de biz e, Allah izin verirse on üçünden itibaren çalışma programımızın başlıklar halinde söylersem e, e, sanayi ve esnaf kesimi artı e, dernekler artı özel kuruluş ve resmi kuruluşlar. Bunlar için programımızı hazırladık. Ayın on üçünden itibaren halkımızın huzuruna meclis üyeleri aday adayları ve e, il yönetim kurulu, ilçe yönetim kurulu ile beraber çalışmalarımızı bir fiil harfiyen takip edin. Size de o programdan diğer de arkadaşlara, gazeteci arkadaşlara da bildirilecek. Bu programı takip ederseniz bizimle beraber çalışmalarımızı en azından görmüş olursunuz.
Peki il genelde belediye meclis üyeleriniz netleşti mi? Yani çalışıyor musunuz üzerinde?
Tabii, tabii, tabii. Müracaatlar var. Müracaatları değerlendiriyoruz. İçimizdeki müracaatlar, dışarıdan gelecek müracaatlar, esnaf arkadaşlardan, iş kes, işçi kesiminden gelecek arkadaşların değerlendiriyor. Bunların hepsi bize müracaatlarını yapıyor. Allah izin verirse biliyorsun bunun günü ve tarihi var. O gün geldiğinde açıklayacağız. Şimdi ben direktmen şu aday deme şansımız yok. O gün geldiğinde e, tarih ve günü belli olacak. O gün açıklarız yani.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.